Merhaba arkadaşlar. Şimdi başka bir ödev sorumuza geldik. Basit makinelerdeyiz. Yarıçapları R ve 2R olan K ve L silindirlerinin merkezi O noktasıdır. Sürtünmesiz sistemde ip F kuvvetiyle H kadar aşağıya çekiliyor. Buna göre P yükü kaç H yükselir demiş bize soruda. Şimdi F kuvveti buradan uygulanmış. Burası toplamda 2R yarıçapına sahip oldu. P yükünün asılı olduğu silindirin yarıçapı ise R. Biz çıkrıkta yük çarpı dolandığı silindirin yarıçapı kuvvet çarpı onun bağlı olduğu kolun uzunluğu demiştik. Yani burada yük çarpı R eşittir kuvvet çarpı 2R diyeceğiz. Ben hemen şurada R'leri gördüm. R'leri sadeleştirdim. F kuvvetinin yükün yarısı olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu ne demek? Kuvvetten iki kat kazanç sağladık demek. Yükün yarısı kadar kuvvet uyguladık demek. Dolayısıyla kuvvet uyguladığımız ipi biz H kadar çekersek yoldan da kuvvet kazancı oranında kaybetmiş olacağız. Dolayısıyla buradaki yük H bölü 2 kadar yükselecek demektir.